Selamlar arkadaşlar, Matematik Dürbünü'ne hoş geldiniz. Güzel bir trigonometrik denklem sorusunu birlikte çözmeye çalışalım. Bu trigonometrik denklemle alakalı küçük bir dipnot da aktaracağım sizlere. Dikkatle dinlemeye çalışın arkadaşlar. Bakın burada kök üç çarpı cos x artı bir eşittir sinüs ifade denklemi var. Bu denklemi sağlayan en küçük pozitif açı kaç radyandır demiş. Bu tarz sorularda dikkat ederseniz kök üç gibi, kök iki bölü iki gibi, işte bir bölü kök iki gibi, kök üç bölü iki, kök üç şeklindeki özel trigonometrik otuz altmış doksan, kırk beş kırk beş doksan şeklindeki sinüsün özel açılarını kullandırtmaya çalışan denklemlerdi biliyorsunuz. Bu denklemleri kullanırken atlıyorum mesela burada kök üçte hemen zaten tanjant altmış aklınıza gelmeli. Ama tanjant altmışı biz ne zaman ve nerede kullanacağız? Bu çok önemli. E şimdi hemen bir küçük bir ispat yapayım ya. Aslında nereden kullanacağımızı buradan karar veriyoruz biz. Bakın a çarpı sinüs x veya kosinüs x de diyebilirsiniz. Artı eksi b çarpı kosinüs x şeklinde bir denklemimiz olsun ki bu da t'ye eşit olsun. Burada biz maksimum ve minimum değerini t'nin nereden buluyorduk? İşte diyorduk ki e, sinüs x'in katsayısı a kare artı b kare diyorduk. Kosinüs x'in katsayısı. Bu yerde değiştirmiş olabilir. Buna takılmayalım. Bu maksimum değerini veriyordu. Bir de bunun eksilisi de neyi veriyordu? Eksilisi de bunun minimumunu veriyor idi. Şimdi sevgili gençler bunun tabi ispat kısmı var. Çok da uzatmak da istemiyorum ama küçücük değinmek istiyorum da. Hani tanjant altmışı veya işte e, tanjant kırk, e, kırk beşi veya işte ne bileyim bazı durumlarda e, sinüsü, kosinüsü, kök üç bölü ikiyi nerede kullandığımız açısından bu da sizin için işinize yarayacak bir durum. Şimdi e, burada B parantezine aldığımız zaman bu ifadeyi şuradan A bölü B çarpı sinüs x gelecek. Artı veya eksi, biz artı olarak devam edelim. Şuradan da ne gelecek? Bakın kosinüs x gelecek. Şimdi burada ben A bölü B'nin katsayısına işte tanjant y gibi farklı bir değer sunuyorum. Yani bir dik üçgen oluşturayım. Dar açı olacak şekilde y açısını aldım. Burada e, şuradan da A bölü B yani A, B. Bakın buradan bir Pisagor uyguladığımızda şurası da A kare artı B kare gelmiş olacaktır. Niçin bunu yaptık? Arkadaşlar bunu yapmamızın sebebi yani şuradaki sayı ve sinüs x, bu kosinüs x de olabilir. E, şurası da sinüs x olacak yalnız. Bu tür durumlarda e, ifadeyi toplam formülüne sinüs toplam veya kosinüs e, toplam, sinüs fark, kosinüs fark da olabilir. Bu duruma göre değişebilir. Bu toplamı elde etmek amacıyla bunu yapıyoruz ki gerçekten de tanjant y ile sinüs x'i çarptığımızda b dışarıda kalsın şimdilik. E, sinüs y ve kosinüs y diye de ayıralım. Sinüs y çarpı sinüs x bölü e, kosinüs y.
Artı kosinüs x. Bak şimdi paydasını eşitlediğin zaman ne geliyor? Paydayı eşitledim. Sinüs y çarpı sinüs x artı kosinüs y çarpı kosinüs x. Bak işte size formül. Neyin formülüydü bu? Bu sizin açılımın bir formülü. Neyin açılımında? Kos kos artı sin sin. Kosinüs x eksi y'nin açılım formülüydü değil mi arkadaşlar? Kosinüs x eksi y'nin açılım formülüydü. Pekala. E, şimdi aşağıda da ne var peki? Aşağıda bölü kosinüs y var. Şimdi e, bu ifadeye baktığımız zaman kosinüs y'yi ben şuradan bulabilirim. Kosinüs y neydi? Komşu bölü hipotenüs. Yani bakın kosinüs y buradan komşu bölü b bölü hipotenüs karekök içerisinde a kare artı b kare. E peki ben kosinüs y yerine aşağıda şurada b, b bölü karekök içerisinde a kare artı b kare yazabilirim. Şuradaki b'ler birbirini götürdü. Şu da yukarı çıktı. Yukarı çıkınca sonuç ne gelmiş olacak? E karekök içerisinde a kare artı b kare çarpı kosinüs x eksi y gelmiş olacak. Pekala. Şimdi bu sizin ifadeniz. Bulduğunuz a sin x artı veya eksi b cos x ile alakalı bir durum. Artısını biz kullandık bu çözüm aşamasında. Şimdi siz burada bunu e, en büyük ve en küçük değerini nasıl oluşturabilirsiniz? Kosinüsün alacağı değerler x ve y ne olursa olsun istediğiniz kadar buradaki açıyı değiştirin. Alabileceği maksimum değer artı bir. Artı bir olduğu için de sonuç maksimum karekök içerisinde a kare artı b kare. E peki minimum değeri ne? Eksi bir. O zaman da sonuç eksi karekök içerisinde a kare artı b kare gelmiş oluyordu. İşte ben buradaki kök üç gibi, kök iki bölü iki gibi e, sayılarda niçin dönüşüm yaptığımızı göstermiş oldum. Bunu da unutmayalım. Sorularda karşımıza çıkacak. Hatta birkaç tane size soru vereceğim bununla alakalı. Şimdi burayı bir silelim arkadaşlar gördüysek. Evet. Şimdi sorumuza dönelim. Bakın şu anda kullanmıyorum. Açıyorum ifadeyi. Açalım. Şuraya geleyim. Kök üç çarpı cos x artı kök üç eşittir sinüs x. Yani şu an kök üç yerine tanjant yazmanız hiçbir şey ifade etmez. Bakın şurada ifade etmez şu an için. Ama sen bunu diğer tarafa at. Şu sinüs x'i diğer tarafa at. Bak şimdi kök üç çarpı cos x eksi sinüs x eşittir eksi kök üç geldi. He, istediğim adam geldi bak. A sinüs A cos x artı veya eksi sin x B sin x. Ha, demek ki istediğim tarz yukarıda biraz önce ispatını yaptığım tarz. O zaman şimdi yapıştır tanjant altmışı. Tanjant altmışı şimdi yapıştır ve sin altmış bölü cos altmış olarak yaz. Sin altmış bölü cos altmış olarak yazarsak cos x yukarıda kaldı. Kosinüs altmış da aşağıda kaldı. Eksi sinüs x eşittir eksi kök üç. Payda eşitliyorum. Sinüs altmış çarpı cos x eksi sinüs x çarpı cos altmış Bölü ne gelecek bakın. Kosinüs altmışta neydi? bir bölü iki idi. bir bölü iki de diğer karşılığı attığın zaman sol tarafa geçeyim. Eksi kök üç bölü iki gelmiş oldu. Evet. Şimdi bakın şu görmüş olduğunuz kısım bana neyi hatırlıyor? Sin kos eksi sin kos. Sin kos eksi sin kos sinüs altmış eksi x'in açılımı değil miydi arkadaşlar? Evet. Demek ki bakın burası da eksi kök üç bölü iki. Sinüs nerelerde eksi kök üç bölü ikiyi alıyordu? iki yüz kırk derecede ve üç yüz derecede. O zaman birbirine eşitleyeceksek altmış eksi x ya iki yüz kırk olacak. Ki iki K P'si de var. Bunu yazmadım şimdilik. Ki diğer tarafa attığım zaman buradan x eksi yüz seksen geliyor. Hemen iki K P'den iki pi'yi eklersem buraya yüz seksen gelmiş olacak. Birinciyi buldun. yüz seksen olabilir. Şıklarda göremiyorum ama. üç yüzü de deneyelim. üç yüz de olabilir. altmış eksi x eşittir üç yüzdü. X buradan ne geldi? Eksi iki yüz kırk. Eksi iki yüz kırk olmaz. iki pi ekle hemen. üç yüz altmış ekle üstüne. üç yüz altmışı eklersem yüz yirmi derece geldi. İşte en küçük dereceli açımız yüz yirmi derecedir. Yani iki pi bölü üç radyandır diyebiliriz sevgili dostlar. Güzel bir soruydu ve soru tipinin de nasıl çözülmesi gerektiğini size burada aktarmaya çalıştım. Şimdi de bir sonraki soruya geçelim bakalım. Artık bu aritmatiği yaptıktan sonra biraz daha hızlanabiliriz o soruda. Diğer soruya geçelim. Evet, diğer sorumuzda iki sin kare x artı kök üç sin iki x eşittir üç olarak verilmiş. E, bunu da maviyle yazalım. E, denklemin köklerinden biri nedir diyor. Bak şimdi iki sin kare, iki sin kare x artı kök üç çarpı sin iki x. Sakın şu anda kök üçü yazma. Bekle. Şurada sin iki x'i bir önce yarım açı olarak bir açalım. Çünkü sol, sağ, sol tarafımızda iki sin kare x var. Kesinlikle paranteze alacağım oradan çünkü. Kök üç çarpı iki çarpı sin x cos x eşittir üçte. He, şimdi iki sin x'ler ortak olduğu için bunları bir ortak paranteze alayım ben. iki sin x, iki sin x. Buradan sin x geldi. Artı buradan ne geldi? Kök üç cos x. İşte yakaladın arkadaşım. Bak sin x artı kök üç cos x. İşte şimdi tanjant altmışı yapıştır. Şimdi tanjant altmışı yapıştırırsan sin x artı sin altmış cos x, sin x artı sin altmış cos x bölü cos altmış. Paydasını eşitlediğin zaman sin cos sin altmış, sin x çarpı cos altmış, sin altmış çarpı cos x geldi bak. Sinüsün neyi? Açılımı. Sinüs toplamın açılımı.
Yani yukarısı sinüs x artı altmış, aşağısı da kosinüs altmış olmuş olacak. Paydayı unutmayalım tabii ki. Burada sol tarafında iki sin x var. Bu neye eşittir? üçe eşit. Şimdi şuradaki kos altmış bir bölü ikiyi de at. Hemen bu tarafa üç bölü iki olsun. ikiyi de at. Buradaki sayısal değer kalmasın. üç bölü dört olsun. Şu tarafa geçtim. Yani sinüs x çarpı sinüs x artı altmış eşittir üç bölü dört. Şimdi buraya kadar geldim. Ha, buradan sonrasını ters trigonometrik yapabilme şansım var ama hiç gerek yok. Şimdi neden? Öyle bir sayısal değer bul ki bana. Çünkü sinüs altmışın ben ne olduğunu biliyorum arkadaşım. Sinüs altmış kök üç bölü iki idi değil mi? Kök üç bölü iki ile kök üç bölü ikiyi çarparsam ne olur? üç bölü dört çıkar. İşte bu adam çıkar. Ha, demek ki bu kök üç bölü iki olursa ve bu da kök üç bölü iki olursa işlemim sağlanacak. Ama hangi açıda bunu sağlayacağım ben? Köklerden birini istemiş şıklarda. E, bunu sağlayacak kök üç bölü ikiyi altmış var. altmışın üstünde ne var? yüz yirmi de olabilir bunun için. yüz yirmi de olabilir değil mi? yüz yirmi şıklarda var mı? Bakıyorum yüz yirmi bunu yazmış olsam şurada yüz seksen olacak, sıfırlayacak, olmaz. O zaman hangi değer var? Bak şurada görüyorum aslında D şıkkında. iki yüz kırk. iki yüz kırk da benim için sağlar. Hocam iki yüz kırk eksi yapar. Yapsın. Eksi kök üç bölü iki. Bu da eksi yaparsa al sana artı üç bölü dört. O zaman eksi eksi de sağlayabilir ifademizi. Demek ki burada iki yüz kırkı kullanabilirim. iki yüz kırkı kullandığım zaman burası üç yüz olur. E üç yüz de negatif eksi kök üç bölü iki. Bu da eksi kök üç bölü iki. Ha, çarpınca da üç bölü dört gelmiş oluyor. Demek ki köklerden bir tanesi buymuş diyebiliriz sevgili dostlar. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. Evet, tanjant x eşittir üç bölü dört ve x artı üç y eşittir pi olmak üzere üç bölü sin y artı dört bölü cos y ifadesinin değeri kaçtır? E, bu da çok güzel bir soru. Eyüp B matematikten e, aldığım bir soruydu bu da. Yanlış hatırlamıyorsam çok güzel bir soru. Şimdi e, hemen bir paydasını eşitleyeceğiz tabi burada. Bakın cos y, şurası da sin y. Hemen ne yaptım? üç tane cos y artı dört tane sin y bölü ne yaptık burada da? E, şurası ne oldu? Cos y sin y. Bak şimdi hemen aradığım adam burada, görüyor musunuz? A sin x, A cos x artı B sin x demiştik hatırlıyorsak. Ve bunun paydasını almak istiyorum.
Ben e, B parantezini almıştım orada hatırlarsanız ispatta. dört parantezini alayım bak burada şimdi. dört parantezini alırsam burası ne olur? üç bölü dört kosinüs y artı sinüs y. Şimdi iyi bak, üç bölü dörde ne yazacağım? İşte adamını vermiş zaten bak. Hocamız burada çok güzel bir şey kullanmış. Tanjant x'i yapıştırdım. Tanjant x'i yapıştırdıktan sonra gel şimdi dört parantezinde tanjant x çarpı kosinüs y artı sinüs y. İşte bu. Çok güzel. Şimdi şu tanjant x'i ben ne olarak yazayım? dört çarpı sinüs x çarpı kosinüs y bölü kosinüs x artı sinüs y. Kapattım. Paydasını eşitliyorum. Şuraya geçtim, yerim kalmadı. Sinüs x çarpı kosinüs y artı kosinüs x çarpı sinüs y bölü kosinüs x. Başında da ne var? dört var. Bu arada cos y sin y'yi en altıda yazmış. Şimdi onunla işlem olmadığı için yazmamıştım. Cos y sin y'yi de en alta yazayım. Gördün mü bak şurayı? Sin cos artı sin cos, yani sinüs x artı y gelmiş oldu gördüğünüz gibi. Sinüs x artı y'yi buldum. Sinüs x artı y'yi buldum. Güzel. Sinüs x artı y'yi buldun ama bak burada sana ne vermiş? Tüyoyu görüyor musun? Diyor ki beni x artı y'yi daha pratik yaz. Yani x artı y artı iki y diye burayı ayır. Pi'ye eşitle. Şunu diğer tarafa atıver. Yani x artı y aslında pi eksi iki y'ye eşit. O zaman ben şuraya pi eksi iki y yazayım. Zaten yüz seksenlerde sinüs değişim yapmaz ve e, kendi bölgesinde de pozitiftir. Dolayısıyla sinüs iki y oldu. O zaman bak şimdi dört yukarısına hemen ne yazıyorum? Sinüs iki y yazıyorum. dört çarpı sinüs iki y bölü kosinüs x çarpı cos y çarpı sin y. Ha, sin iki y'yi de aç abi yarım açı formülü. iki çarpı sin y cos y. Çat çat gitti. Yukarısı ne kaldı bakın? sekiz kalmış oldu. Aşağısı da kosinüs x. sekiz bölü kosinüs x cevabımız gelmiş oldu. Peki kosinüs x'i biliyor muyum ben? Evet. Hemen yap bir dik üçgen. Yap bir dik üçgen. Karşı bölü komşudan şuraya x açısı de. Şurası üç, şurası dört. O zaman üç, dört, beş üçgeni. O zaman kosinüs x komşu bölü hipotenüsten dört bölü beş. Şuraya da dört bölü beşi yazarsam kırk bölü dörtten cevabımız on gelmiş olacaktır. Bu da çok tatlı bir soru idi arkadaşlar. Gerçekten güzel sorular çözdük. Ee, konularla ilgili yine tekrar karşınıza sorular çıkartacağım arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.